Merhabalar, e, Kültürhane'de yeni bir program serisine başlıyoruz. Muhtemelen programımız yayında olduğunda siz programın adını göreceksiniz ama ben henüz anons edemiyorum. E, ama programın içeriğinden biraz bahsedelim. Kente ve kent hayatına katkıda e, bulunan ve sosyal faaliyetler yürüten dernekleri ele alalım. Onlarla e, hikayelerini dinleyelim ve e, neler yaptıklarına dair e, bilgiler edinelim diye bu program serisine başlıyoruz. E, ve şimdi bugün Mersin ODTÜ Mezunları Derneği'nin e, başkanı Alper Girgeç ve Burs Komitesi Başkanı Kadriye Girgeç'le beraberiz. E, Mersin ODTÜ Mezunları Derneği e, otuz yıllık olmak üzere olan bir dernek e, ve onun faaliyetlerine nasıl başladığını, neler yaptığını, ne amaçla bir araya geldiğini konuşacağız. Hoş geldiniz programımıza ve bu ilk programa verdiğiniz bu destekten dolayı da teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Bizim için de büyük keyif.
Ee, nasıl kuruldu dernek? Öyle başlayalım sizinle isterseniz.
E, derneğimiz bin dokuz yüz doksan iki yılında e, bir avuç, bir avuç ODTÜ mezunu tarafından kuruldu Mersin'de.
Hı hı.
E, buradaki esas amaç ilk başlangıçta ODTÜ'lülerin bir araya gelmesi, işte mezunların ODTÜ kültürünü, e, kendi hayatlarında taşıyabilmeleri, ortak birliktelikler sağlayabilmek amacıyla kurulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak, e, bugüne geldiğimiz süreçte otuz yıl sonrasında, e, kent hayatına ne, nasıl katkılarda bulunabiliriz? E, ne tür faydalar, e, sağlayabiliriz? Neler paylaşabiliriz? E, bunları sorgular hale geldik. E, şu an yaklaşık, e, iki yüz üyemiz var.
Hı hı.
E, bu iki yüz üyemizle, e, değişik faaliyetler yapıyoruz. Yani kendi içimizde ODTÜ'ler bir araya geldiği standart şey, çalışmalarımız, faaliyetlerimiz yanında, e, kentin özellikle eğitim hayatına, kültür hayatına ve, e, bütün, e, Mersin'deki kent konseylerine üye olarak, e, onların aracılığıyla, e, kentin aktif yaşamına, e, katkılar sunmaya çalışıyoruz hep birlikte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, standart prosedürlerimiz, çalışmalarımız mesela ayda bir buluşuyoruz. Kendi aramızda sohbetler ediyoruz. Ailecek bir araya geliyoruz. E, bunun dışında ayda bir olarak, e, bilimin üniversite sınırları dışından çıkmasını ve, e, gerçek hayatta bilimi buluşturan, e, meraklısına ODTÜ sohbetleri ve, e, diğer adıyla da Bilim Kafe'yi, e, organize ediyoruz.
Hı hı.
Bunu üniversitemizde birlikte başlattığımız bir çalışmaydı.
Hı hı.
Ancak, e, Mersin ODTÜ Mezunları Derneği olarak sürekli kesintisiz yapan tek derneğiz şu ana kadar bunu.
Hı hı. Hı hı.
E, Onun dışında ODTÜ'nün burada bir kampüsü var biliyorsunuz Mersin'de, Erdemli'de Deniz Bilimleri Enstitüsü kampüsü.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o kampüsün e, ihtiyaçlarına e, destek olmaya çalışıyoruz. Onlar bizim faaliyetlerimize e, katkı sunuyorlar. Bilimsel çalışmalarını bizlerle paylaşarak.
Hı hı.
E, Mersin Üniversitesi ile e, ve diğer e, Toros Üniversitesi ve Çağ Üniversitesi ile de e, fırsat buldukça birliktelikler yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bir dönem İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği'nin kuruluşunda destek olduk, yardımcı olduk. Faaliyetlerimizi bir süre birlikte yürüttük. Ortak etkinlikler yaptık. E, diğer üniversitelerin de böyle örgütlü toplum olma ve içinde bulundukları kente katkıda bulunabilme kültürlerini geliştirmesine de destek olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, elinize sağlık. Hani bir avuç insan dediniz ya, böyle bir avuç de, dernekler hep böyledir.
Evet, evet.
Hani yedi kişi gerçekten böyle bir avuç insan bir araya gelip kurar ve orada bir macera başlar. Ee, Mersin ODTÜ Mezunları Derneği'nin diğer, e, ODTÜ Mezunlar Derneği'nden bir farkı var mı? Yani otuz yıldır bir arada durabilmişsiniz. Hani bu anlamda bir, e, bir arada duruşu sağlayan şey.
Biz, bizlerin herhalde en büyük şey misyonu e, burada bu bayrağı gönüllü olarak hevesle, istekle taşıyabilecek e, yöneticilere sahip olmamız oldu.
Hı hı.
En büyük avantajımız.
Hı hı.
E, bu arada e, kapanan derneklerimiz oldu, tekrar kurulan derneklerimiz oldu.
Hı hı.
Çukurova ODTÜ Mezunları Derneği olarak başlayan maceramızı biz Mersin ODTÜ Mezunları Derneği olarak ve Adana ODTÜ Mezunları Derneği olarak aradaki mesafeden dolayı ayırarak e, yapmayı tercih ettik.
Hı hı. Devam et.
E, düzgün bir çalışmalar yürütüyoruz. Birlikteliklerimiz e, çok güçlü. Kaynaşmamız çok güçlü. O sayede otuz yılı tamamlamak üzereyiz. E, doksan iki yılından önce iki senemiz kaldı. yirmi sekiz senedir e, güçlü bir birlikteliğimiz devam ediyor.
Hı hı.
E, üye sayılarımız değişkenlik gösteriyor. Bu beş yüz altı yüzlere çıktığı dönemler de oldu. E, şu anda e, aktif olarak herkese ulaşabildiğimiz efektif yaklaşık iki yüz üyemiz var ki bu derneklerin, dernek kültürlerinde çok fazla rastlanan bir olay değildir.
Hı hı.
Yani bir iki yüz üyeniz varsa anca e, otuzuna kırkına ulaşabiliyorsunuzdur.
Hı hı.
E, biz bu iki yüz arkadaşımıza da ulaşabilecek pozisyondayız şu anda.
Hı hı.
E, bunun dışında da gururla söylediğimiz çok güzel bir çalışmamız var. Sanıyorum on seneyi geçtik bu konuda. E, şu anda Mersin'den ODTÜ'yü kazanmış, e, yanılmıyorsam e, başkanım yirmi sekiz tane öğrencimize burs veriyoruz.
yirmi sekiz öğrencimiz.
Hı hı.
O konuda da isterseniz Kadriye girersin.
Evet, e, derneğin en önemli faaliyetlerinden biri aslında buradan üniversiteyi kazanıp giden öğrencilere verdikleri destekler. Daha doğrusu ODTÜ'yü, yani ODTÜ'yü kazanmış olması gerekiyor.
Evet, ODTÜ'yü kazanan, Mersin'den ODTÜ'yü kazanmış gençlerimize, ihtiyacı olan gençlerimize burs veriyoruz.
Evet. İki, evet.
Bu sene yirmi sekiz öğrenciye burs veriyoruz.
Hı hı.
Tabii bu on dört yıl önce sekiz öğrenciyle başlamış bir gönüllü projesi.
Hı hı.
Ama tabii ki yapılan çalışmalar, Derneğimizdeki üyelerin özverili yaklaşımlarıyla biz şu anda yirmi sekiz öğrenciye burs veriyoruz.
Hı hı.
Tabii mezunlarımız var. Gençlerimiz çok güzel yerlerde. Bunlar bizim gurur duyduğumuz şeyler. Mesela bu sene iki yıldır e, Çukurova Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan burs verdiğimiz bir öğrencimiz var. Şimdi yeni mezun ettiğimiz genetik mühendisliğinden yeni mezun ettik. E, Covid on dokuz projesinde çalışan bir öğrencimiz var. Bu tip şeyler tabii bizi mutlu eden sonuçlar. Biz e, burs verirken tabii ki yoğunluk ODTÜ mezunları bize destek oluyor ama bununla birlikte ODTÜ dostları da var. Bizim çevremizden bize yardımcı olan, onlardan da burslar alabiliyoruz. Değişik çalışmalar yapıyoruz. İşte ayda birlerde e, bazen ufak tefek küçük hediyelik satışlar, bazen e, farklı şeylerle burs toplamaya çalışıyoruz. Ama amacımız gençlerimize olabildiğince iyi yürekle dokunabilmek, onların iyi bir yerlere gelebilmesini sağlamak.
Evet. Eee, bu burs hikayesinin aslında arka planı çok daha, eee, geniş değil mi? Çok, emm, yani epey çabanız var aslında kendinizden başka pek çok çocuğun da annesi babası gibi, eee, onlarla ilgilenip bu bursun yaşayabilmesi için de elinden geleni yapan, eee, üyeleriniz var değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Çok büyük destekçimiz bir burs komitemiz var ama onun dışında da tabii destekçimiz çok fazla.
Hı hı.
Yoksa bu işi yürütmek çok zor biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü gönüllülük işi, e, ama o, o destekle de büyüyoruz.
Evet. Evet.
Büyümek de bizi çok mutlu ediyor. Çocuklarımıza dokunabilmek bizi çok mutlu ediyor. Biz hepsini çocuklarımız olarak görüyoruz.
Hı hı.
E, bizim burs verirken en önemli kriterimiz ihtiyaç sahibi olmak. Gerçekten ihtiyaç sahibi olan Mersin'den ODTÜ'yü kazanmış gençlere yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Bu kriterlerde olunca da gönlümüz çok rahat. Bize destek olanlar da o yüzden gönülleri çok rahat.
Evet.
Çocuklarımızı bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki küçük destekler bunlar ama bir öğrenci için iyi olabilecek şekilde, onlara destek olabilecek şekilde yardımlarda bulunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Eee, gönüllülük ve bu işi yürütebilmek elbette, hani, sizin söylediğiniz gibi çok zor ve, eee, buna rağmen bir derneği yürütmek, eee, nasıl bir, eee, çaba istiyor, nasıl bir bir arada duruş istiyor?
Çok yoğun bir çaba istiyor. Ee, büyük fe- fedakarlıklar gerekiyor, maddi manevi. Ailenizden de bu fedakarlığı yapmanız gerekiyor. Ee, ancak elde ettiklerinizi gördüğünüz zaman e, bütün yorgunluğunuz, bütün sıkıntılar, e, her şey bir anda unutuluyor. Ee, özellikle bu burs çalışmaları sırasında çocuklara biz sadece para vererek e, destek olma e, misyonunda değiliz.
Hı hı.
E, hem burs komitemizin üyeleri hem e, dernek üyelerimiz için de onlara abilik, ablalık da yapıyoruz. E, burada birçoğunun, hepsinin olmasa da büyük bir çoğunluğunun aileleriyle sıkı ilişkilerimizi de sürdürüyoruz.
Hı.
Onlara da destek olmaya çalışıyoruz. E, bu çocukların okuldaki yaşantılarına destek olmaya çalışıyoruz. Bizler zamanında yaşadığımız tecrübelerimizi onlarla paylaşıyoruz.
E, hatta onu da söyleyeyim bir etkinliğimiz olarak. Biz her sene e, Mersin'den ODTÜ'yü kazanan gençleri hepsini buraya ODTÜ'ye kayıtları yapılmadan, ODTÜ'ye başlamadan önce burada toplayarak e, kendi üniversite hayatımız hakkında bilgiler veriyoruz.
Hı hı.
E, onlarla birlikte bir, bir toplantı yapıyoruz. E, hem kendi iletişim bilgilerimizi de paylaşıyoruz. Böylelikle ne zaman neye ihtiyaçları olursa, ne sıkıntıları olursa bize ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
E, elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince onlara da çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, burs e, komitesinin yaptığı en fedakarcı çalışmanın da para bulmaktan çok bunun olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
E, bu sayede de şu anda mezun olanlar, bizim burs verip mezun olduğumuz çocuklarımız artık burs veriyor pozisyonuna geldiler. E, geçtiğimiz günlerde de bunları yaşadık, duygusal anlar yaşıyoruz o şeylerde. E, artık kendileri burs e, katkısında bulunarak öğrencilerimize destek oluyorlar. E, ODTÜ'nün bir misyonu vardır. E, bizler dünyayı değiştirebiliriz diye bir e, sloganımız var. Her birey dünyanın değişimine, kendi dünyasının değişimine katkıda bulunabilir.
Hı hı.
E, bu misyonu bütün herkese e, empoze etmeye, e, özgüven içerisinde eğitimin ne kadar önemli olduğunu, bilime dayalı yaşamın ne kadar önemli olduğunu etrafımıza e, katmaya, öğretmeye çalışıyoruz.
Böyle söyleyince size aklıma şu geldi. Acaba bir dernek bir kenti de değiştirebilir mi? Ya da bu faaliyetler bir kenti, yaşam alanını ve toplumsal yaşamı değiştirebilir mi?
E, değiştirebilir.
Hmm.
Yani ufak noktalar da olsa o ufak noktalar kelebek etkisiyle çok
Hı hı.
En azından bir tohum ekmiş oluyorsunuz,
büyüyebiliyor. Evet,
Evet.
değil mi?
aynen, aynen, çok güzel söylediniz.
Kent kültürüne bir tohum ekmiş oluyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Bunlar büyüyecek, yeşerecek ve sonrasında da meyvesini alacaksınız. O tohumlar çoğaldıkça kent de
Evet.
Hı hı.
güzelleşecektir
Yani
Evet.
diye düşünüyorum.
projelerde de aynı şekilde aynı mantığı düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani yaptığınız bir öneride veya yapılan projeye katkılarınızda siz o tohumun büyümesine e, katkıda bulunuyorsunuz ve sağlam köklerinin oluşmasına destek oluyorsunuz. E, ileri aşamalarda da bunlar kent hayatına da insanların yaşamına da dokunur hale geliyor.
Hı hı. Evet. Ee, bir de şey de oluyor. Mesela çok fazla dernek açılıyor ve kapanıyor diyelim ki.
Evet.
Bir derneği yaşayan hale getiren, bunun olmasını engelleyen, e, ne olabilir acaba? Yani nasıl yapmalı, nasıl bir, yani bir araya geldikten sonra nasıl bir çaba harcamalı ki o faaliyet yürüsün, yeşersin, o attığınız tohum bir fidan olsun, büyüsün.
E, dernek faaliyetlerinin çalışmalarını dışarıdan göründüğü kadar e, kolay olmadığını bir kere o yola çıkanların bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu e, biraz önce bahsettiğimiz gibi maddi manevi ailenizle birlikte e, Fedakarlıklar yapmanız gereken e, büyük bir, önemli, zorlu bir süreç.
Hı hı.
Bu süreci göze alarak e, kalıcı çalışmalar yaparsanız, e, yönetim kurulunuzla birlikte destekleşerek, üyeleriniz zaten sizin arkanızdan geliyor olur.
Hı hı.
E, zaten orası kalıcı, destekli olur ve yeni e, adaylar çıkar sizin yerinizde çalışmalara devam etmek isteyen.
Hı hı.
E, ama siz biraz e, yoruldum, bu işi şey yapamıyorum falan deyip artı bir de tek kişiye bağımlı bir dernek oluşturursanız maalesef devamı gelmiyor.
Hı hı.
Derneklerin çoğu kapanıyor. E, Mersin'de sanıyorum bin beş yüz civarında falan, yanlış bilmiyorsam, dernek var şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunun kaçından haberdarız? Kaçı bu kentin e, yaşamına e, des, e, fiili olarak bulunabiliyor, destek oluyor?
Hı hı.
Kaç tanesi kent konseylerinde?
Hı hı.
Kent konseylerinde aktif olarak kent konseylerinde.
Hı hı.
E, bunları da incelemek gerekiyor sanıyorum.
Hı hı. Peki, eee, az önce siz bahsettiniz, hani kent konseyiyle de bir temasınız var, bağımız var. Bu, bu ilişkileri nasıl yürütüyorsunuz ve hani karşılıklı katkınız ne oluyor birbirinize?
E, biz kent konseylerinde her zaman aktif olmayı tercih ettik.
Hı hı.
E, yürütme kurulunda olduğumuz kent konseyleri de var.
Hı hı.
E, Mersin'deki bütün kent konseylerinde varız.
Hı hı.
E, yürütme kurulunda olmadığımız kent konseyleri de var.
Hı hı.
Ama biz bunun e, hesabında peşinde değiliz. Yürütme kurulunda olmasak bile bunu e, kent konseyi yönetimleri ve belediyeler bildiği için o konuda da hepsi önümüzü açmış durumdalar.
Hı hı. Hı hı.
Yürütme kurulunda olmasak da yürütme kurulunun faaliyetlerine katılıyoruz, çalışmalarına katılıyoruz.
Hı hı.
Projelere katılıyoruz.
Değişik komisyonları e, alıp götürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onları üstleniyoruz. E, fiili olarak e, yürütme kurulu üyesiymiş gibi etkinliklerde bulunuyoruz, faaliyetlerde bulunuyoruz.
Hı hı.
E,
Projelerine katılıyoruz. Projelerde aktif olarak görev alıyoruz.
evet.
Hı hı.
Bize uygun olan çalışmalarda.
Yeni projeler üretiyoruz.
Hı hı.
E, dolayısıyla belediyelerin de yaptığı çalışmalarda onların hatalarını da göstermeye çalışıyoruz. Kent konseylerin en büyük misyonu budur biliyorsunuz.
Hı hı.
E, doğru yaptıklarını sonuna kadar desteklemek, onlarla olmak ama yanlış yaptıkları uygulamalardan da çok daha büyük hatalara yol açmadan önce dönmelerini sağlayacak e, uyarılarda bulunmak.
Hı hı.
E, bir sıkıntımız olmadı. Bütün kent konseylerinde önümüz açık olarak e, güzel, keyifli çalışmalar yapabiliyoruz şu an.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederim ve, eee, şunu da söylemek istiyorum. Yani bu kadar uzun seneler bir arada durunca tabii ki bu sürece katkısı olmuş pek çok insan oldu.
Evet, evet.
Hani, eee, onların da, eee, onlara da teşekkür ederek ve size de çok teşekkür ederek bu programa verdiğiniz destekten dolayı ve katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz
Sizin eklemek
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
istediğiniz başka bir şey var mı? Hani anlatmak istediğiniz?
Biz kocaman bir aileyiz.
Evet.
ODTÜ Mersin Mezunlar Derneği. Hepimiz öyle birbirimizi çok seviyoruz. Mesela ayda birler yaz dönemleri çok fazla görüşemeyip işte Eylül, Ekim'de görüşmeye başlıyor. Herkes birbirini çok özlemiş oluyor. Tam bir aile enerjisi olduğu için e, ben daha da iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum.
Bu arada da derneğe üye olmayanları da bekliyoruz tabii ki, değil mi? ODTÜ mezunu olanlar.
Peki, k- söyleşiler herkese açık ama değil mi kentteki? Sadece
Tabii tabii
Elbette, elbette.
ODTÜ'lülere
ki, tabii ki. O, o
Biz şey,
değil, onu da
ayrı tabii.
e, ODTÜ'ler olarak e, ayda bir kokteyllerde şeylerde buluşuyoruz dedik ama orada da açık.
söyleyelim.
Yani isteyen arkadaşın ODTÜ mezunu olması şartı yok.
Hı hı.
E, bizler e, bir tek ODTÜ'leriz e, mantığını kırmak için yola çıktık. Mersin'in en büyük başarısı da bu belki de.
Hı hı.
E, biz kentte herkesle bütünleşiyoruz.
Hı hı.
E, mesela Kültürhane de bu kentin aslında sosyal hayatına çok büyük, önemli e, hizmetler sunan çok başarılı bir örnek.
Hı hı.
E, Kültürhane'nin açılışında ilk etkinliği yapmış olmak bizim her zaman e, bahsedeceğimiz, bizim için en büyük e, onurlardan biri oldu. Keyiflerden biri oldu. E, mezunlarımızla değil yalnızca kentin sosyal hayatına katkıda bulunmak isteyen e, bütün herkesi bekliyoruz. Herkesle birlikte yürümek istiyoruz. Meraklısına ODTÜ sohbetlerinin esas ana amacı da budur zaten.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince her yerde duyuruyoruz.
Hı hı.
Sosyal medyayı kullanarak. E, katılmak isteyen herkes rahatlıkla e, katılabilir. Biz bundan tam tersine çok mutlu oluruz.
Evet, bu sohbetler yaşama dair sohbetler değil mi? Hani başlıklar genel.
Evet. Bazıları bilimle ilgili, bilim
Hı hı.
Bilimle evet.
kafe dediğimiz tarzdakiler e, daha bilimsel, e, teknik konular olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama onun dışında e, meraklısına ODTÜ sohbetleri dediğimiz so- e, etkinliklerimiz e, daha çok günlük hayata yönelik.
Hı hı. Hı hı.
E, hem bilimsel e, hocaların yaptığı çalışmaları anlatıyoruz.
Hı hı.
E, onların yapma, yaptıklarını insanlara ulaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, hem de insanların e, bu konuda verebilecekleri katkılar oluyor. Orada etkinlik sırasında sordukları sorularla e, meraklarını giderirken bir yandan aslında hocalara da çalışmalarına katkıda bulunmuş oluyorlar, yönlendirmiş oluyorlar.
Hı hı.
E, bu anlamda herkesin katılımı e, çok önemli bizler için. İlla ODTÜ'lü olması gerekmiyor.
Peki nereden haberdar olabilirler? Sizi, e, Facebook'tan takip edebilirler sanırım değil mi?
Bütün sosyal medyada varız.
Duyu-,
Evet.
Evet, Twitter, Facebook, Instagram, e,
duyurular için.
Mersin ODTÜ mezunları adıyla
oralardan evet
Hı hı.
hepsinde varız. Oradan takip edebilirler.
rahatlıkla ulaşabilirler.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, böylece yeni program serimizin, henüz adı belli olmayan yeni program serimizin ilk programını Mersin ODTÜ Mezunları Derneği ile gerçekleştirdik.
Ne güzel.
Ee, ve bundan sonraki programlarda da, e, buluşmak üzere. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.